Evet arkadaşlar, bugün FIFA 20 oynuyoruz. Antrenman arenasında. Eden Hazard. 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 Girmiyor arkadaşlar. Gidiyoruz. Evet. Evet, kaldırdım arkadaşlar. Bir daha. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir gol oldu. Evet arkadaşlar. Pazartesi günü çekilişimiz olacak. Yine alt bir araba. Katılmayı unutmayın. Arkadaşlar. Özellikle güzel bir çekiliş olacak. Pazartesinden pazar saat 12'ye kadar yorum atma vaktiniz var arkadaşlar. Ondan rahat olacaksınız. Geçen sefer bir gün vardı. Bu sefer bir hafta veriyorum. 6,5 gün. Ya da 6 gün gibi bir şey işte. Evet. Oy arkadaşlar. Çok iyi bir çalımdı. Hoppala. Hoppala. Evet arkadaşlar. Ben bir tane bir simüle çekiyordum. Onun devamı kaydetmeyi unutmuşum arkadaşlar. Ondan gelemeyecek devamı. İsterseniz bir daha çekeriz. Hiç fark etmez. Ey yavrum ey. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Favori takımınızı. Tuttuğunuz takımını. Oy, çok iyiydi. Oy. Bakkala. Kaleci. Ah be. Kaleci. <laughs> Gidiyoruz.
Ah, aldı. Ya. F be kaleci. Şöyle ileri bir pas atalım. Oh be. Evet arkadaşlar. Son şutumuzu da atalım. Son golümüzü. Şöyle girmedi. Ve attık arkadaşlar. Bu maçı izlemeyi, ay bu maçı <laughs> diyorum. Bu bölümü izlemeyi unutmayın. 10 like bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Kanalımız 100 aboneye doğru. Yavaş yavaş gidiyoruz.